Merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok ilginç bir çelişkiyi, bir paradoksu konuşacağız. Nasıl oluyor da en zeki, en parlak beyinler bile bazen inanılmaz hatalara düşebiliyor?
Hadi gelin konuya akıl almaz bir hikayeyle başlayalım. Başrolde de edebiyat dünyasının en parlak zekalarından biri var. Bu olay anlatacağımız konunun tam da özeti gibi.
Bu sözleri söyleyen kişi, bildiğiniz filme çekilmiş gerçek perileri gördüğüne, evet, gerçek perileri gördüğüne tüm kalbiyle inanıyordu. Peki bu kişi kimdi dersiniz? Sherlock Holmes'un yaratıcısı Sir Arthur Conan Doyle'un ta kendisi. Şimdi asıl soru şu: dünyanın en mantıklı, en analitik dedektifini yaratan bir beyin nasıl olur da böylesine bariz bir aldatmacaya kanabilirdi?
Ama inanın, Conan Doyle bu konuda yalnız değil. Şöyle bir tarihe baktığımızda inanılmaz parlak zekaların akıl almaz derecede mantıksız şeylere inandığını görüyoruz. Mesela astrolojiye inanan Nobel ödüllü bir bilim insanı ya da kanseri sadece meyve suyu içerek tedavi etmeye çalışan bir teknoloji dehası. Liste uzayıp gidiyor.
İşte bu bizi kilit soruya getiriyor. Neden bu kadar zeki insanlar bazen bu kadar aptalca şeyler yapar veya bunlara inanır? İşte bu durumun adı zeka tuzağı.
Bu tuzağın ne olduğunu tam olarak anlamak için önce bizim şu zekayı ölçme takıntımıza bir bakmamız lazım.
Her şey zekayı sayılara dökme fikriyle başladı. Gördüğünüz gibi 1900'lerin başında Fransa'da öğrencilere yardım etme amacıyla başlayan bu testler kısa sürede bambaşka bir şeye dönüştü. Özellikle de psikolog Louis Terman'ın çalışmalarıyla. Terman'a göre yüksek bir IQ hayatta başarının adeta garantisiydi.
Terman, bu fikrini kanıtlamak için IQ'su çok yüksek olan bir grup çocuğu, yani termitler dediği dehaları 10 yıllar boyunca izledi. Peki sonuç ne oldu dersiniz? Hiç de beklediği gibi olmadı. Evet, bu çocuklar genel olarak başarılı hayatlar sürdürdüler ama o altın bilet dedikleri IQ onları olağanüstü bir yere taşımadı. Hatta aralarından tek bir kişi bile Nobel ödülü kazanamadı.
Peki zeki insanlar neden böyle yanılıyor? Sebeplerden biri, güdülenmiş akıl yürütme dediğimiz bir düşünce hatası. Yani zekamızı gerçeği bulmak için değil de zaten inandığımız şeyleri savunmak için kullanıyoruz. Adeta bir avukat gibi kendi davamızı kazanmaya çalışıyoruz. Yargıç gibi adil olmaya değil.
Dan Kahan'ın yaptığı bir çalışma bunu mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Katılımcılara silah taşıma yasağı ile ilgili ekranda gördüğünüz gibi basit bir veri tablosu verdi. Ve sonra onlara çok basit bir soru sordu. Bu veriler yasağın suçu azaltmada işe yaradığını gösteriyor mu?
Şimdi ilk bakışta bu sadece bir matematik sorusu gibi duruyor, değil mi? Ama verilen cevaplar zihnimizin nasıl çalıştığına dair çok daha derin bir gerçeği ortaya çıkardı.
Sonuçlar gerçekten akıl almazdı. Matematiksel yeteneği en yüksek olanlar, yani en zeki katılımcılar, verileri kendi siyasi görüşlerini destekleyecek şekilde yorumlamada en başarılı olanlardı. Ve işin ilginç yanı, bu çoğu zaman doğru cevabı bulmak yerine verileri bilinçli olarak yanlış okumaları anlamına geliyordu. Zekalarını gerçeği bulmak için değil, kendi doğrularını kanıtlamak için kullanmışlardı.
Karşımıza çıkan bir başka tuzak da kazanılmış dogmacılık. Bu ne demek? Bir alanda çok başarılı olduğumuzda bu başarı hissi bizi diğer alanlarda da yanılmaz olduğumuza ikna ediyor. Kendi fikirlerimize körü körüne bağlanıyoruz ve değişime karşı direnmeye başlıyoruz.
Peki, madem salt zeka bizi bu tuzaklardan kurtarmaya yetmiyor, o zaman ne yapacağız? Çözüm kendimize pratik bir bilgelik alet çantası oluşturmaktan geçiyor. İlk aletimiz, tarihin en bilge isimlerinden birinden Benjamin Franklin'den geliyor. Franklin, Amerikan Anayasası'nın hazırlandığı o hararetli tartışmalar sırasında herkesi uzlaşmaya davet etmişti. Onun felsefesi basitti.
Franklin zor kararlar verirken duygulara kapılmamak ve mantıklı olmak için ahlaki cebir adını verdiği çok pratik bir yöntem geliştirmişti. Yöntem aslında çok basit. Bir kağıdı alıp ikiye bölüyorsunuz. Lehte ve aleyhte. Sonra aklınıza gelen tüm argümanları günlerce yazıyorsunuz. Daha sonra her birine bir önem puanı verip eşit ağırlıktaki artıları ve eksileri birbiriyle eleyerek en sonunda hangi tarafın daha ağır bastığını net bir şekilde görüyorsunuz.
İkinci aletimiz ise tamamen bakış açımızla ilgili. Zekayı doğuştan gelen ve değişmeyen sabit bir zihniyet olarak görmek yerine onu geliştirebileceğimiz bir gelişim zihniyetine geçebiliriz. Yani yeteneklerimizin tıpkı bir kas gibi çaba ve adanmışlıkla güçlenebileceğine inanmak. Bu, başarısızlıktan korkmak yerine onu bir öğrenme fırsatı olarak görmemizi sağlar. Efsanevi fizikçi Richard Feynman bu zihniyetin yaşayan bir kanıtıydı. O, bir dahi olmasına rağmen bilimle adeta bir oyun gibi oynuyordu. Onun için önemli olan her zaman haklı çıkmak değil, bir şeyleri çözmenin o bitmek bilmeyen merakı ve keyfiydi. Bilmediği şeyleri kucaklamaktan asla çekinmezdi.
Ve geldik son aletimize. Bu, tek tek bireylerle değil, hep birlikte nasıl düşündüğümüzle ilgili.
Araştırmalar takımlarda çok şaşırtıcı bir durumu ortaya koyuyor. Aşırı yetenek etkisi. Yani bir takıma sürekli süperstarları doldurmak, belli bir noktadan sonra performansı arttırmak yerine tam tersine düşürmeye başlıyor. Grafikte de bu ilginç dinamiği görebilirsiniz.
Bu etki, 2016 Avrupa Şampiyonası'nda yaşanan o inanılmaz İzlanda mucizesini de açıklıyor. Düşünsenize, antrenörleri yarı zamanlı çalışan bir diş hekimi olan, kimsenin şans tanımadığı bir takım nasıl oldu da tüm dünyayı şaşkına çevirdi? Çünkü onlar, yıldızlarla dolu takımlarda genellikle eksik olan bir şeye sahiptiler. Olağanüstü bir kolektif zeka. Bu zekanın temelinde ise birbirlerinin duygularını anlama yeteneği, yani sosyal duyarlılık ve herkesin hata yapmaktan korkmadığı, fikrini özgürce söylediği bir güven ortamı vardı. Özetle, o bahsettiğimiz zeka tuzağına düşmemek için odağımızı değiştirmemiz gerekiyor. Ne kadar zekiyim diye sormak yerine, ne kadar bilgece davranıyorum diye sormak. Benjamin Franklin gibi kendi inançlarımızı sorgulamalı, merakımızı hep canlı tutmalı ve en önemlisi herkesin sesini duyurabildiği güvenli ortamlar yaratmalıyız. İşte asıl mesele bu. Gerçek zeka, tüm cevaplara sahip olmak değil, daha iyi sorular sormaya devam edecek bilgeliğe sahip olmaktır. Peki ya siz, son zamanlarda hiç sorgulamadığınız o apaçık gerçek ne olabilir?